Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de tutum ve davranışlarıyla, hareketleriyle, kendisine karşı fiil ve işlemleriyle sevdiği ve sevmediği kullarını belirtmiştir. Sevdiği kullar şunlardır. Bir numara, Allah sabredenleri sever. Bu nedenle insanın hayatın bir imtihan, dünyanın bir imtihan yeri olduğu bilinci içinde karşılaştığımız zorluklara sabredip sükuneti tercih edelim. İki numara, Allah çok tövbe edenleri sever. Bu nedenle Rabbimize teslimiyetimizi, günahlarımıza pişmanlığımızı sık sık dile getirip onun engin ve zengin merhametine sığınalım. Her tövbenin adeta hayatı yeni bir başlangıç olduğunu unutmayalım. Üç numara, Allah kendisine tevekkül edenleri sever. Bu nedenle her türlü işlem, eylem, tutum, davranışlarımızı tam olarak yerine getirdikten sonra Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyerek ona tevekkül edelim, güvenelim, rahmet ve inayetinden ümit kesmeyelim. Dört numara, Allah adil olanları, adil davrananları sever. Bu nedenle alışverişlerimizde, herkese karşı davranışlarımızda adaletli olalım. Adalet mülkün temelidir. Adalet güven ve huzurun anahtarıdır. İnsanca bir yaşamın olmazsa olmazıdır. beş numara, Allah kendisine karşı gelmekten sakınanları sever. Bu nedenle her zaman görev ve sorumluluklarımızın bilincinde olmamız ve o şekilde davranmamamız, hayatımızın ve yaratılışımızın gaye ve hikmetine uygun yaşamamız gerekir. altı numara, Allah iyilik yapanları sever. Bu nedenle muhtaçlara, düşkünlere, zor durumda olanlara, maddi veya manevi ihtiyacı olanlara iyilik yapmalı, yardıma koşmalıyız. yedi numara, Allah maddi ve manevi çok temiz olanları sever. Temizlik, çevre temizliği, insanın bünyesel temizliği ve kalp temizliği olarak kısımlara ayrılır. Bu yönlerden temizliğe çok dikkat etmemiz, özellikle kalbimizi manen çok temiz tutmalıyız. sekiz numara, Allah muhsinleri, Bakara iki doksan beş, güzel davrananları, Ali İmran üç yüz kırk sekiz, Resulüne uyanları, takva sahiplerini, Ali İmran üç yetmiş altı, Allah yolunda çalışanları sevdiğini bildirmekte ve sevdiği kullarına iyi biliniz ki Allah'ın dostlarına korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir de müjdesini vermektedir. Allah'ın sevmediği kulları kimlerdir? Kur'an ayetlerine göre Rabbimizin sevmediği kulların kimler olduğunu açıklamaya çalışacağız. Bir numara, Allah övünenleri, kibirlenenleri, böbürlenenleri sevmez. Kibir, gurur kendisini başkasından üstün görmek anlamına gelmektedir. Kutsal kitabımız, kötü duygu ve düşüncelerin ruhu bozup insanı iyiliklerden ve doğru yoldan saptırdığından bahseder. Bu nedenle insanın mütevazi olması, başkalarına değer vermesi, saygılı olması gerekir. iki numara, Allah zalimleri sevmez. Zira zulüm en büyük günahlardandır. Hak ve hukuku ayaklar altına almaktadır. O halde her daim zalimin karşısında mazlumun yanında olmalıyız.
üç numara. Allah israf edenleri sevmez. O halde Allah'ın verdiği nimetleri, sahip olduğumuz kazanımları saçıp savurmaktan, ölçüsüzce harcamaktan sakınmalıyız. dört numara. Allah bozguncuları sevmez. Toplum huzur içinde olmadıkça bundan kişiler de etkilenir. O halde toplum olarak birlik ve beraberlik içinde, kardeşlik ve muhabbet içinde, huzur ve selamet içinde yaşamaya özen göstermeli. Bu değerlerimize sahip çıkmalıyız. beş numara. Allah hainlik ve nankörlük edenleri sevmez. O halde bize düşen her türlü ihanetten, ikiyüzlülükten, aldatmaktan ve nankörlük etmekten uzak durmaktır. altı numara. Allah küfürde ve günahta ısrar edenleri sevmez. O halde bizler Rabbimizin sayısız lütfuna, bizlere yapılan iyiliklere, verilen nimetlere daima şükretmeli, nankörlük etmemeli, günahtan kaçınmalıyız. yedi numara. Allah haddi aşanları, taşkınlık yapanları sevmez. O halde bizler her şeye olumlu yönden bakmalıyız. Yıkıcı ve bölücü olmaktan, huzursuzluk çıkarmaktan uzak durmalıyız. İhlas, Nas, Felak surelerinin fazileti. Peygamberimiz sahabeye, biriniz bir gecede Kur'an'ın üçte birini okumaktan aciz mi buyurmuştur. Bu sahabeye zor gelmiş. Buna hangimizin gücü yeter ya Resulallah demişlerdir. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İhlas suresi Kur'an'ın üçte birine denktir buyurmuştur. İhlas, Felak ve Nas surelerine üçüne birden muavvizat denilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu üç sureyi akşam, sabah ve gece yatınca üç kere okumayı tavsiye etmiştir. İbn Neccar, Hazreti Ayşe'den şöyle rivayet etmektedir. Hazreti Peygamber yatağına yatınca İhlas, Felak ve Nas surelerini avuçlarına okurdu. Sonra da elleriyle yüzünü, bileklerini, göğsünü ve elinin ulaşabildiği her yeri mesederdi. Yüce Rabbimizin Kur'an'da bizlere hediye ettiği Felak ve Nas isimli iki muhteşem surede kendisine sığınarak yaşamayı öğretmiştir. Bu yüzdendir ki Peygamberimiz Allah'a sığınmanın en güzel ifadesi olarak nitelediği bu iki sureyi çokça okumanızı tavsiye etmiştir. Felak ve Nas'ı okuyarak her türlü şer ve kötülükten, karanlıklar içerisinde yolumuzu kaybetmekten Rabbimize sığınırız. Haset ve öfkenin, kin ve nefretin, batıl ve hurafenin, vesvesenin esiri olmaktan ona iltica ederiz. Art niyetlerin, kem gözlerin, kalbi kararmış, vicdanı taşlaşmışların şerri karşısında ondan yardım isteriz. Münafıklık. Münafık, mümin olmadığı halde küfrünü gizleyerek kendisini mümin gibi gösteren, kalben inanmadığı halde inkar ettiğini gizleyip diliyle inandığını söyleyerek mümin görünen, imanı kalplerine tam olarak yerleştirememiş, bu konuda kararsızlık ve tutarsızlık gösteren kişilerdir. İnsanlardan inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık diyenler de vardır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem münafıkların konuştuklarında yalan söylediklerini, sevdikleri sözde durmadıklarını, emanete hıyanetlik ettiklerini bildirmiş ve kalplerinde bir hastalık, nifak bulunanlar olarak nitelendirilmişlerdir. Münafıkların en belirgin özelliği yalancılıktır. Yaptıklarında samimi olmadıkları için de riyakardırlar. Münafıklar insanların temiz duygularını istismar ederler. Laf getirip götürmek ve topluma fitne nifak tohumlarını ekmek, söz verdiklerinde sözünde durmamak, emanete hıyanetlik etmek onların belirgin vasfıdır. Bunların en bariz özellikleri de inanmadıkları için aslında kılmadıkları halde tanınmamak için durdukları namazda da içten ve samimi olmamalarıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazlardan sonra şöyle dua ederdi. Teberani Hazreti Ayşe'den şöyle rivayet etmiştir. Hazreti Peygamber namazdan şöyle dua etti. Ey Allah'ım, Cibril, Mikail, İsrafil'in Rabbi, beni cehennem ateşinin sıcaklığından ve kabir azabından koru. İbni Ebi Şeybe, Ebu Bekir'den şöyle rivayet etmiştir. Hazreti Peygamber namazdan sonra şöyle dua ederdi. Ey Allah'ım, küfürden, fakirlikten, kabir azabından sana sığınırım. İbni Ebi Şeybe, Ebu Musala el-Eşari'den şöyle rivayet etmiştir. Hazreti Peygamber'e abdest suyu getirdim. Abdest aldı, namaz kıldı. Sonra ey Allah'ım, günahlarımı affet, evimi genişlet ve rızkıma bereket ver dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin borçlulara tavsiye ettiği dua. Teberani, Muaz bin Cebel'den rivayet ettiğine göre Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Ey mülk sahibi Allah'ım, mülkü istediğine verir, istediğinden alırsın. İstediğini aziz, istediğini rezil edersin. Hayır senin elindedir. Senin her şeye gücün yeter. Geceyi gündüzün içine, gündüzü gecenin içine koyarsın. Ölüden diriyi, diriden de ölüyü çıkarırsın. İstediğine hesapsız rızık verirsin. Sen dünya ve ahiretin Rahmanı ve Rahimsin. En merhametlisin. Dilediğine verir, dilediğine vermezsin. Bana öyle bir rahmet ihsan et ki senden başkasına muhtaç olmayayım.